Değerli kız kardeşlerimize bu okudukları güzel şiirden dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın anneler, sayın babalar, hepimiz son dönemlerde televizyonlarda, yapılan dizilerde hep iffete aykırı filmlerin olduğundan yakınıyoruz, değil mi? Filmlere bakılmasın istiyoruz. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Bizler hele ki dini yaşamak isteyen insanlar çocuklarımız doktor olsun istiyoruz, mühendis olsun istiyoruz. Eğer bizler güzel şeyler istiyorsak çocuklarımızı güzel sanatlara yönlendirelim. Tiyatroya yönlendirelim, sinemaya yönlendirelim, kültürel faaliyetlere yönlendirelim ki geleceğin anlatılmak istenen düsturlarını onlar yazsınlar. Geleceğin film senaryolarını onlar yazsınlar. Geleceğin duruşunu onlar belirlesinler. Eğer biz böyle yapmazsak yerini başkaları doldurur. Ve biz kimseden bir şey bekleyemeyiz. Çünkü Hazreti Aleyhisselam ne diyor? Güzel bir şey varsa başkasının yapmasını istemeyin. Başkası da onu başkasının yapmasını isteyecektir ve kimse bu şeyi yerine getirmeyecektir. Ve şimdi güzel sanatlarla konuşmamız için, tiyatromuzu izlemek için büyük bir alkışla, moral alkışıyla tiyatromuzu sahneye davet ediyoruz.
Allah rızası için kimse yok mu? Fakirim, bana yardım edin. Giyinmeye, yemeye hiçbir şeyim yok. Bana yardım edin, size yalvarıyorum. Allah rızası için beni bu kapıdan eli boş göndermeyin.
Ey peygamberin kızı, izin verin gidip kapıyı açayım.
Ey Fizze, aç ve onu içeri davet et.
Buyurun, Allah'ın Resulü'nün kızı sizi eve davet ediyor. İçeri geçin.
Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun. Yalvarıyorum, bana yardım edin. Ne çok kapıya gittim, beni eli boş gönderdiler. Lakin siz beni geri çevirmezsiniz.
Ey Allah'ın kulu, bu kapıyı çaldıysan seni eli boş göndermeyiz. Çünkü Allah fakirlere destek olan kullarını sever. Görüyorum ki açsın, susuzsun. Otur, biraz yemek ye ve su iç. Ey Fizze, sen bu Allah'ın kuluna yemek getir, su getir.
Allah razı olsun. Beni böyle karşılayacağınızı biliyordum. Çünkü siz Allah Resulü'nün kızısınız.
Siz dinlenin, ben hemen geliyorum.
Allah razı olsun. Daha da halim kalmamıştı.
Dinlenin, rahat edin. Şimdi Allah Resulü'nün kızı gelir. O sizi asla eli boş göndermez. Bu kapıya gelen eli boş dönmemiştir. Çünkü bunlar Ehli Beyt'tir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Eğer bu suyu içmeseydim, yemek yemeseydim, inanın belki açlıktan ölecektim. Çok sağ olun.
Ey Allah'ın kulu, al bu kıyafeti sana veriyorum. Benden taraf kabul et.
Ne güzel bir kıyafettir bu. Bu çok güzel. İstediklerimi ödemeye yeter. Minnettarım. Çok sağ olun. Bu kapıdan beni eli boş göndermeyeceğini biliyordum. Şimdi izin verin gideyim. Evde bekleyenlerim var. Gideyim ve bu güzel haberi onlara da söyleyeyim. Çok sağ olun.
Ey Allah'ın kulu, gidebilirsin. Bu kapı sana her zaman açık. İstediğin zaman gelebilirsin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gidelim. Sizi kapıya kadar eşlik edeyim.
Çok şükür Allah'ım. Şükür ki beni eli boş göndermedin. Şükür sana ya Rabbim. Şükürler olsun.
Ya Fatima, ama o kıyafeti babanız Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hediye etmişti. Ona en güzel kıyafetinizi niye verdiniz?
Ey Fizze! Hurma ipiyle yamalı olan o kıyafetimi fakir kadına veremezdim. Çünkü Allahu Teala Ali İmran suresinin 92. ayetinde şöyle buyuruyor. Sevmediğiniz şeyi vermek iyilik yapmak değildir. Giyinmediğiniz, beğenmediğiniz kıyafetleri birine ihsan etmek düzgün değildir. Her zaman güzel ve beğendiklerinizi fakirlere vermek Allah dergahında beğenilen ameldir. Çünkü Allah her şeyi gören ve duyandır. Ey Allah'ın kulları! İnfak edin. Allahu Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. O gayba iman eder, namazı dosdoğru kılar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan infak ederler. Onlar ki mallarını Allah yolunda infak ederler. Sonra infaklarını başa kakmaz ve kimseye eziyet vermezler. Onların Rableri katında ecirleri vardır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne ve sizden emir sahiplerine itaat edin. Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Size iki büyük ağır emanet bırakıyorum. Birisi Kur'an-ı Kerim, diğeri ise gözümün nuru Ehli Beytimdir. Kur'an ile Ehli Beytim, Kevser'in başında bana gelene kadar birbirinden ayrılmayacak. Öyleyse sizler, size emanet ettiğim bu iki şeye benden sonra nasıl davrandığınıza iyi bakın. Ve onların haklarını korumaya dikkat ediniz. Ey müminler! Ehli Beyt İslam'ın temelidir. Peygamberin ehli beytine sarılın. Onların gittiği yönden gidin. Onlar sizi hidayet yolundan ayırmazlar. Onlardan öne düşmeyin ki yolunuzu kaybedersiniz. Ve onlardan geride kalmayın ki helak olursunuz. Onlar ilime hayat, bilgisizliğe ölümdürler.
Gökyüzünde niyaz eden melekler, yerde sadık kullar Zehra çağırır. Onun ile kabul olur dilekler, dua eden diller Zehra çağırır. Onun ile kabul olur dilekler, dua eden diller Zehra çağırır. Dua eden diller Zehra çağırır. Ya Zehra, Ya Zehra, Ya Zehra, Zehra çağırır. Ya Zehra, Ya Zehra, Ya Zehra, Zehra çağırır. Zehra zikri lezzet tad verir dile, İlahi bir sevda katar gönüle. Herkes sanar bülbül aşıktır güle, bülbül ile güller Zehra çağırır. Herkes sanar bülbül aşıktır güle, bülbül ile güller Zehra çağırır. Bülbül ile güller Zehra çağırır. Ya Zehra, Ya Zehra, Ya Zehra, Zehra çağırır. Ya Zehra, Ya Zehra, Ya Zehra, Zehra çağırır. Odur Muhammed'in Kevseri, odur Murtaza'nın nazlı dilberi, odur aşıkların zikri ezberi, yürekler gönüller Zahra çağırır. Odur aşıkların zikri ezberi, yürekler gönüller Zahra çağırır. Yürekler gönüller Zahra çağırır. Ya Zahra, Ya Zahra, Ya Zahra, Zahra çağırır. Ya Zahra, Ya Zahra, Ya Zahra, Zahra çağırır.
Allah razı olsun. Allah var etsin sizi.